Suriye Esed'in zulmü altında son üç yılda sadece ölen kadın sayısı dokuz bin beş yüz. Gazze'de bir yıl içerisinde üç yüz tane kadın öldürülüyor. Mısır'da ordunun yönetime el koyduğu andan itibaren altmış beş tane kadın öldürüldü. Bosna Savaşı ne kadar unutulsa da orada da yirmi binden fazla kadın öldürüldü. Ruanda'da bu kaderi paylaşan kadın sayısı on beş bini bulmakta. Yani sadece biz İslam coğrafyası demiyoruz. Yani bütün dünya içerisinde özellikle üçüncü dünya ülkeleri, e, emperyalist güçlerin görmek istemediği ülkelerdeki kadınlar veya küresel gücün olsun, onlar olsa da olur olmasa dedikleri kadınlar bunlar. Bizim haykırışımız biraz da bu işteki isyanımız o. Yani eğer duyuracaksak kadının adını, rengi, fikri, e, nereli olduğu, hangi etnik kimliğe bağlı olduğunu yargılamadan ortak bir dille kadının sesini haykırmalıyız. O zaman daha samimi olur bu günler.